Konuşmamıza başlamadan önce aslında tarihi de her zaman söylesek iyi olur. En azından kayıtlara da bu şekilde geçerse daha sonra izleyecek olan kardeşlerimiz tarihini de bilsinler. Bugün 18.02.2025. Tabi Güre kardeşimiz aslında onun şeyini de yazıyor. Yani tarihini de yazıyor. İnşallah bundan sonra her derse başlamadan önce tarihini de kayıt altına alacağız. Kasas suresi 84. ayet-i kerime. Kim Allah'ın huzuruna iyi bir davranışla gelirse, onun için bundan daha hayırlısı vardır. Kim de kötü bir davranışla gelirse, kötülük işleyenler yalnızca yaptıklarının karşılığını göreceklerdir. En'am suresi 160'ta bir iyilik eden 10 misli iyilik görecektir. Bir kötülük yapan da sadece yaptığının karşılığını görecektir. Kimseye haksızlık edilmeyecektir. Tabi burada iyi davranışlarda bulunmak. İyinin ne olduğunu daha önce biz açıklamasını yapmıştık. İyi bir insan iyilik yaptığı zaman eğer yüreği, yani bir eylem yaptığında yüreği huzur buluyorsa, ferahlanıyorsa, karşı taraftaki insana yaptığı zaman o da bu iyilikten mutluluk duyuyorsa, bu iyiliktir o eylemden mutluluk duyduğunda. Kötülük ise bunun tam tersidir. Kötülüğü kim işlerse işlesin, ister Yahudi, ister Hristiyan, ister Müslüman, muhakkak ama muhakkak içinde bir daralma olur. İçinde bir iç huzursuzluk dediğimiz şey gerçekleşir. Bunu siz de tecrübe edebilirsiniz. Zaten ediyoruz da. Fakat burada Allah'ın huzuruna iyi davranışlarla Allah'ın huzuruna çıkmak. Bu konuyla ilgili çok ihtilaflar var bu ayet noktasında. Özellikle ecnebilerin, yani İslam dışı olan insanların yaptıkları iyiliklerin karşılığı nasıl verilecek? Bununla ilgili çok teferruatlı bir bilgilere denk geliyoruz. Fakat bu çokça bu bilgiler olduğundan dolayı insanların kafaları karışıyor. Mesela Avrupa'daki adam niye bu kadar iyi? Hristiyan olmasına rağmen, Yahudi olmasına rağmen Orta Doğu'daki Müslümanlar da yani kendilerini İslam'a nispet etmelerine rağmen niçin böyle kötüler? Şimdi değerli kardeşlerim, şimdi bir iyiliğin yapılabilmesi tamamıyla insanın fıtratına yönelik olarak işlemiş olduğu eylemlerdir. Bu ister Avrupa'da olsun, ister Antarktika'da olsun fark etmez. Fıtratı bozulmamışsa, Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa o iyiliği ortaya çıkar. Fakat bizim coğrafyalarda bunun ortaya çıkmamasının çeşitli sebepleri vardır. Yani biz niye bu kadar iyi değiliz? Tabii bazıları da şöyle bir iddiaları var. Aslında Avrupa'nın iyi olması kanuni esaslara dayanarak o iyilik gerçekleşiyor. Yoksa onları da Orta Doğu'da olduğu gibi bunu kanuna dayandırmasalar Orta Doğu'daki insanlardan daha büyük bir felaket oluştururlar diyenler de var. El-hak doğrudur. Fakat Allah ister Hristiyan olsun ister Yahudi olsun, kim iyi bir eylemde bulunursa Allah o iyiliğini zayi etmez. Sadece bunu bilelim. Bunu nereden biz biliyoruz? Sasa bin Naciye'den biz bunu biliyoruz. Peygamberimize gelip ya Resulallah, daha önce de ben anlatmıştım. Ya Resulallah, 300 yetim çocuğu aldım, yetim kızı aldım. Diri diri toprağa gömülmekten onları kurtardım. Peki ben daha sonra bunu yaparken ben müşriktim. Daha sonra ben Müslüman oldum. Bu konuyla ilgili bana ne var? Yani önceki yapmış olduğum o güzellikler ne olacak? Peygamberimiz diyor ki sen nasıl İslam'la tanıştın? Yani senin İslam'la tanışmana vesile olan o 300 yetime yapmış olduğun iyilikti. Onun için arkadaşlar, İslam'dan önce de insan iyi olabilir mi? İyi olabilir. Hatta belki de hidayete kavuşmasının sebebi, Peygamberimizin söylediklerinden esinlenerek söylüyorum. Belki de yapmış olduğu iyilikler onun hidayetle tanışmasına vesile olabilir yani. Onun için Allah'ın huzuruna iyilikle gidelim. Bir de burada bir ölçü var. Bazen hep öyle düşünüyorum ben. Ya işlemiş olduğumuz kötülükler misliyle değil de iyilikler gibi 1'e 10 olsaydı bizim kurtulmamız mümkün olur muydu? Aslında hasene ile seyyi arasında Müslüman iyi düşünmelidir. Bak sen haseneyi işlediğin zaman bu En'am suresinde beyan edildiği gibi, hemen ayeti tekrar söyleyelim ki o da kayıtlara geçsin. En'am suresi 160.
Yani bir iyilik işleyen 10 misliyle karşılık görecek. Bir kötülük işleyen ise sadece yaptığının karşılığını görecek. Onun için Müslüman Allah'ın rahmetini, merhametini, mağfiretini sürekli göz önünde bulundurmalıdır. İyiliklerini çoğaltmalıdır. İyiliği tarif ettiğim gibi biz işlemiş olduğumuz zaman inanın bizim muhatabımız olan kim olursa olsun işlemiş olduğumuz o eylemin güzelliğiyle karşı karşıya gelecektir. Bazen öğrencilere diyorum ki iyilik avcısı olun. İyilikleri avlamaya çalışın. Nerede bir iyilik hareketi gördüğünüzde oraya doğru koşun. Allah'ın izniyle öyle bir zaman gelecek ki iyilik meleke haline gelmeye başlayacak. Yani isteseniz de o adam kötülük yapamaz. En zor zamanlarda bile iyiliği kendine prensip edinir. Mesela Hazreti Ali ile ilgili anlatılır. Savaşın tam ortasında müşrikle bir çatışma yapıyor. Çatışma esnasında, yani o mübarezede müşrik yere yıkılıyor. Kılıcını tam kaldırıp onu öldürmek üzereyken, özür diliyorum, yerdeki müşrik onun yüzüne tükürüyor. Hazreti Ali onu öldürmekten vazgeçiyor. Sebebini sordukları zaman, eğer ben onu bana tükürdükten sonra öldürseydim, kendi nefsime göre bunu yapacaktım. Nefsimin zoruna gittiğinden dolayı. Bak, yaptığı bu iyilik, bu değerlendirme yüzüne tüküren o müşriğin hidayetine sebep oluyor, biliyor musun? Savaşın tam ortasında. Bir insan en zor zamanlarda bile iyilik yapar. Zor zamanlarda iyilik yaptığınızda o unutulmaz. Onun için biz camiden çıktıktan sonra işte hayata atılacağız ya, o debdebenin içerisinde yapmış olduğumuz bir iyilik karşı taraftaki muhatabın yüreğinin incelmesine, yüreğinin güzelleşmesine vesile olabilmişse, bu sizin iyiliğiniz ahiret gününde sizin kurtuluşunuza da vesile olur. Onun için iyiliklerimizi çoğaltalım. 85. ayet-i kerime Kasas suresi, Kur'an'ı sana indirip onunla amel etmeyi farz kılan Allah seni dönülecek yere tekrar döndürecektir. Tabi Peygamberimiz biliyorsunuz dönülecek yer neresiydi? Mekke'ydi. Medine'ye hicret ettirilmişti. Zorla Medine'ye gönderilmişti ki sadece Peygamberimiz değil, Peygamberimizle birlikte onun arkadaşları da o şekilde memleketlerinden çıkarılmışlardı. Fakat Farkındaysanız Kur'an'ı sana indirip onunla amel etmeyi farz kılan. Çünkü innellezî farada aleykel Kur'an. Arkadaşlar, amel noktasında Kur'an'ın yap dediğini yapmak, yapma dediğini yapmamak neymiş arkadaşlar? Faradı, farzmış. Hiç bu farziyetten bahseden oldu mu? Biz farz dedik mi hemen aklımıza 32 farz geliyor değil mi? Bizim bildiğimiz yani o 32 farz formal olarak bize öğretilen bir tarzdır. Fakat Kur'an'ı Bakara suresinden başlayıp Nas suresine kadar Kur'an'ı tatbik etmek, onu uygulamak, hükümleriyle amel etmek farzdır. Fakat bu farziyetten genelde çoğu insanların haberi yoktur. Niye haberi yoktur? Çünkü garibim bunun üzerinde bir araştırma yapmamış, bunun üzerinde bir çalışma yapmamış. Yıllarca kürsülerde farklı bir boyutta, Kur'an'la ilgili farklı bir boyutta konuşulmuş. Garibim bunun manasını anlayamayacağını düşünüyor. Gerçekten yani eğitimle bunu yaptılar, biliyor musunuz? Nasıl oluyor hocam? Ne demek istiyorsunuz? Yani eğitimle siz Kur'an-ı Kerim'i anlayamazsınız eğitimi verildi. Hem de çok sevmiş olduğumuz hocalarımızdan da bazıları bu eğitimi veriyorlar. Çok seviyoruz o hocalarımızı ve insanlarla konuşurken siz anlayamazsınız üzerinde insanları yetiştirmeye çalışıyorlar. Şunu dese ben anlarım. Ya arkadaş, muhkem ayetler vardır. Onun manasını zaten herkes anlar. Kur'an-ı Kerim'in %90'ı da muhkem ayetlerdir. Ya müteşabih, birbirine benzer olan ayetler vardır. O da ilimde derinleşmiş olan insanlar o ayetleri görürler ve o ayetlere iman ederler. O müteşabihi de yanlış anlamışlar. Müteşabih ne diyorlar? Allah'tan başka kimsenin manasını bilmediği ayet. Ya böyle bir ayet olur mu ya? Allah böyle bir ayeti niye göndersin ya? Yani madem ki manasını Allah'tan başka kimse anlamayacaksa, o zaman bu ayet niye bize nazil oluyor? Müteşabih de yanlış anlaşılmış. Arapçayı bilenler bilirler. Teşabehe benzemek demektir. Birbirine benzer olan ayetler vardır. Ha biz vatandaştan şunu istemiyoruz. Ya siz o benzeşen ayetleri bulun. O onu yapamaz. O eğitimle ancak olabilir. Ama onun dışında muhkem olan ayetleri hacı emmi de anlayabilir, hacı anne de anlayabilir. Mümeyyiz yaşa gelmiş olan çocuk da anlayabilir. Onun için ayet ne diyor? Allah'ın huzuruna bakın, Kur'an'ı sana indirip onunla amel etmeyi farz kılan. Benim üzerinde durduğum konu bu. Onunla amel etmek farzdır.
Eğer biz onunla amel etmesek, emin olun şu anda dünyada en huzursuz insanların arasına gireriz. Çünkü ne Tevrat, ne Zebur, ne İncil orijinalitesi kalmamış. Yani tahrif edilmiş. Allah bize öyle büyük bir nimet bahşetmiş ki 1550 yıldır taptaze, dipdiri, bir harekesi bile değişmeden günümüze kadar gelen bu kitabın kadro kıymetini bilerek onun içerisindeki emredilen şeyleri yapmak bize farzdır. Ben şimdi bu farzı mı anlatacağım? Yoksa şunu mu sürekli tekrar ede ede dilime pelesenk oldu? Manasını siz anlayabilirsiniz. Yeminle söylüyorum. Ya nasıl anlatayım ben? Yani çok yemin etmekten de sakınmaya çalışıyorum. Ama bazen söylediklerimizi kuvvetlendirebilmek için bunu yapıyoruz. Ey beni şu anda izleyenler, vallahi vallahi Kur'an-ı Kerim'i hepimiz anlayabiliriz. Ancak tekrar söylüyorum, herkes kendi çalışması neticesinde Kur'an'ı anlar. Yani kim kabını fazla daldırırsa fazla bir bilgiye sahip olur. Kim daha az daldırırsa o da az bir bilgiye sahip olur. Ama Kur'an sadece bilgilenme kitabı değil, amel kitabıdır. İşte anlatımlarımızdan zaten bu da belli oluyor. Biz bugün neyi öğrendik? Bir iyilik işlediğimiz zaman onun karşılığında 10 tane hasenenin yazılacağını biz öğrendik. Hasene de bizim bildiğimiz o 10, 10 değil yani. O bizim bildiğimiz 10 değil. Kim bilir Allah'ın 1'e 10 dediği acaba orantı olarak neye tekabül ediyor? Biz bunu bilemiyoruz. Mesela yine neyi öğrendik? Bir kötülük işlediğimizde onun misliyle cezalandırılacağız. O zaman biz iyiliklerimizi çoğaltalım. Çoğaltalım ki Allah'ın huzuruna çıktığımızda zerre kadar iyilik, zerre kadar kötülükle karşı karşıya kaldığımızda iyiliklerimiz bizim kalkanlarımız olsun. Onun için ben İstanbul'da denk geldim. İyilik hareketleri var. İyilik hareketleri. Yani yetimlerle ilgili iyilik hareketleri var. Sokak çocuklarıyla ilgili iyilik hareketleri var. Ne bileyim, üniversitede iyilik hareketleri var. Yani biz iyilik hareketlerini yeter ki kendimizi iyiliğe adapte edelim. Allah iyiliği işleyecek fırsatları bize nasip eyler. Ayet devam ediyor 85. ayet-i kerime. De ki kimin doğru yolda olup kimin de apaçık bir sapıklık içinde bulunduğunu en iyi Rabbim bilir. Niye bunu söylüyor Peygamberimiz? Çünkü Peygamberimize haşa, binlerce kez haşa, sapık diyorlardı.
Sapıtmış diyorlardı. Aynen şu anda Kur'an'ı anlatmaya çalışan insanlara dedikleri gibi. O hoca mı? Evet, o sapıktır. O adam mı? Evet, o sapıktır. Niye? Geleneği reddediyor. Ya hangi? Ben şimdiye kadar böyle tanımış olduğum hocaların içerisinde geleneği reddeden kimseyi görmedim. İftira atıyorlar. O mealcidir. Vallahi ben Kayseri'de denk gelmedim yani. Ben Kayseri'de mealci olan insanlara denk gelmedim. Ama her ne hikmetse siz Kur'an'ı anlatmaya başladığınızda size bunu da söylüyorlar. Allah'tan korusunlar. Biz kimsenin kitabını anlatmıyoruz. Haşa, biz bir hadisi elbette ki baş tacı ederiz. Yalnız hadisin baş tacı edilebilmesi için Kur'an'ın kriterlerine uyması gerekiyor kardeşim. Ya onun bir sağlaması Kur'an'la yapılması gerekiyor. Sadece hadis değil, bir söz duydunuz, bir cümle duydunuz, hukuki bir terimle karşı karşıya kaldınız, Kur'an'a bakarsınız. Yani kanunlar ve yasalar böyle yapılır. Sen diyelim ki 3000 tane kanun yapı, 3000 tane kanunu Kur'an-ı Kerim'de bulamazsın ki. Ancak sen yaptığın yasayı ne yapacaksın? İlkelere vuracaksın. Kur'an'ın ilkelerine. Kur'an'da adil olun diyor. Artık onun çerçevesi sana bağlıdır. Maddeleri sen yazacaksın. Onun için yani Kur'an-ı Kerim diyorlar her şey bulunmaz. Doğru. Ama Kur'an-ı Kerim'deki ilkeler, formüller milyonlarca problemi çözebilecek problemler, şeyler, formüller vardır. Mesela adil olun. Mesela emaneti ehliyet, emaneti ehil olanlara verin. Sadece bu ayeti alın, onu siz genişletebilirsiniz. Ondan binlerce madde çıkarabilirsiniz. Yoksa Kur'an-ı Kerim'de her şey var mı? İşte Kur'an-ı Kerim'de şu var mı, bu var mı diyen arkadaşlara söylüyorum. Bir gün bir tanesi dedi, Kur'an-ı Kerim'de her şey var mı? Dedim var. O zaman dedi ki ekmek pişirme var mı? Var dedim. Nerede dedi? Ayet-i Kerime'yi okudum. Bilmiyorsanız bilenlere sorun. Bak Kur'an-ı Kerim'de bilmiyorsanız bilenlere sorun. Yani mesleği fırıncılık olan adamlara gidip soracağız. Bak ayet oradan o işlerden bize bahsediyor ki her şey Kur'an-ı Kerim'de var demek, ilkeler Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur demektir. Onun için Allah bu kitabı bize farz kıldı. Bir insana sapıklık etiketiyle insanları nitelendirmeyelim. Maide suresi 109'da Allah peygamberleri huzurunda topladığı gün onlara ümmetinizden ne cevap aldınız diye sor. Onlar da bizim bir bilgimiz yok, gaybı sadece sen bilirsin dediler.
Yine Kasas suresi 37'de Musa dedi ki kendi katından hak ve hakikati kimin getirdiğini ve dünya hayatı bitince hayırlı sonun kime ait olacağını en iyi Rabbim bilir. Şu kesin ki zalimler asla kurtulamazlar. Onun için sana sapık diyen insanlar kendilerini bir gözden geçirsinler. Gerçekten ben bir insana sapık demem yani. Yani adam eğer adı Müslümansa, ehli kıble ise gerçekten ben ona sapık demem. Ama o rahat bir şekilde Kur'an'ın talipleri olan insanlara bunu söylüyorsa Allah'ın huzurunda bunun hesabını veremeyecek. Onun için bu kavgalara, gürültülere gerek yok. Ya senin görüşün budur. Benim görüşüm de budur. Birbirimize toleranslı olmalıyız ya. Ben senin gibi düşünmek zorunda değilim kardeşim. Ben Kur'an'la ilgili düşüncelerim budur. Ki ayetlerden sonra biz bir yorum yaptığımızda deriz ki Allahu alem bi muradihi. Allah bundan neyi kastettiği, muradının ne olduğunu Allah bilir. Onun için aman ha, kimseye sapık demeyin. Kimseye etiket yapıştırmayalım. Hele hele işte sapık mezhepler diyorlar. Sapık bilmem neler. Yani dört mezhebin dışında. Şimdi bu konuyla ilgili aslında ben çok konuşacağım da. Fakat yeri ve zamanı olmadığından dolayı ben bu konuyu geçiştirmeye çalışıyorum. Sapık olan, bakın eğer sapık diye nitelendiriyorsan o sapık değilse bumerang gibi sana döner. Peygamberimiz öyle söylüyor. Allah sapmaktan, sapıklıktan bizi muhafaza eylesin ki zaten biz Fatiha'da hep onu söylüyoruz. Bizi dosdoğru yola ilet, sapıtanların yoluna değil. Ya bu adamı sen nasıl sapıklıkla nitelendirebilirsin? Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.